Seni düşlemek Dersim'de bir güneş gibi seni düşlemek, Mardin'de bir gece gibi seni düşlemek, Gever'de bir çocuk gibi seni düşlemek, seni düşlemek.
Sevda dediğin ağırlığı vardı karanlık gecenin sabahı gibi. Geceye kavuşan gökyüzü gibi. Gün geceye kavuşma telaşında, akşamın hüznü sarar ya, biri düşer ya aklına, için yanar. Biri yanar, biri söner ya yıldızların. Bir kıpırtı kaplar yüreğini, özlersin ya sevdiğini. Sevda dediğin ağırlığı vardır. Hayallere dalıp düşünmek gibi. Bütün perdeleri çekip gözlerine sevdanın üstünü örtmek gibi. Sımsıkı sarmak gibi. Sevdiğini söylemek gibi. Sevda dediğin en çok da güvenmek gibi. En çok da güvenmek gibi. Güvenmek ister insan, öyle değil mi? En çok da güvenmek gibi. Güvenmek ister insan, öyle değil mi? Öyle değil mi? Şiir Melek Özdemir. Yorum Nursevil Aydoğmuş.